Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Şimdi bakın, ben böyle bir ev yaptım. Çok güzel. Yani çok güzel değil mi? Orta. Bak içini de gezdireyim şöyle. Gezdireyim derken içini göstereyim. Daha yeni yaptım, az önce bitti. Böyle. Üst katı. Üst katı da böyle. Sonra bakın şurada duran vatandaş, yani benim kardeşim olan Kerem. Davet ettim onu. Gel beraber yaşayalım dedi. Kabul etmedi. Çapulcu gibi gitti, buradaki köyde yaşamaya başladı. Sonra geçen gün, yani geçen gün derken biraz önce, yani birkaç saat önce geldi, beni kesti, vurdu falan. Bayağı evime falan da zarar verdi. Biraz tamir edebildim az önce. Şimdi ben de ona bir troll yapmaya karar verdim. Bakın şurada geziniyor. Troll derken çok kötü bir şey değil. Yani mod falan kullanmayacağım. Sadece şey şeyle, neydi bunun adı ya? Ya görünmezlik iksiriyle gideceğim ve trolleyeceğim, vuracağım falan yani. Bir daha kurallar falan koymayı düşünüyorum. İlk önce bir gidelim falan ya. Sese bağlanayım.
Yanlış olsun.
Sen ne yapıyorsun lan? Buradan. Git ya. Ya bak geliyor. Git.
Bunun niye açılmıyor?
Oğlum gitsene ya. Şimdi ben bir kere öldüreyim mi? Gel buraya. Öldü. Aha öldü. Ben çıkayım. Çıktım. Evet arkadaşlar, şimdi ölümsüzlük gece görünmezliği için ee, içiyorum görünmezliği. Şunu da atalım yere. Setlerimizi çıkartmadık arkadaşlar. Şimdi gelir bu, anlar hemen. At bunu da. Tamam. Hadi gidelim bakalım nerede bu? Trollüyorum. Neredesin? Benim sese bağladım. Lan ne yapıyorsun? Ben madene gideceğim, gelecek mi? Ya tamam ya, çık lan sesi.
<clears throat> Şunu biraz trolleyelim şimdi. Bir vuralım fena. Vurdum bir kere. Etrafıma bakıyorum. Oğlum bu elmas kılıç mı yapmış? Dur be. Bakayım ben. Dursana. Bu elmas kılıç mı? Göremiyorum. Yok değil herhalde. Neyse boşver. Bak ya, köylülerin evine zarar veriyor. Ayıp ya. Yaptığın ayıp değil mi?
Oğlum biri bana vuruyor.
Şuna. Neyse bağlandım bu arada. Neyse gelin. Çıktım. Tamam şunu şimdi. Ya. Bak ya. Hayvan sevgisi neydi onun adı? Hayvan canisi, hayvanları kesiyor. Ya bak evime, evime gidiyor, evime gidiyor, evime gidiyor. Tam suya indi. Ne yapacak? Biraz izleyelim. Biraz konuşmayalım. İzleyelim şunu. Sonra devam ederiz trollerimize. Bakalım ne yapacak. Bu ikide bir etraftan blok topluyor. Ne yapacak çok merak ettim. Şunu alayım da. Dur görmez. Aldım çantama. Şimdi şunun evine birazcık bakalım. Neleri var. Kapısı açık değil mi? Hmm, çok da bir şey yokmuş. İyi gidiyor. Gel bakalım. Aha demirci evine gidiyor. Şunu az daha yakalım bakalım. Gel buraya. Ya bu etraftan blok toplayıp top... Aha benim evime gidiyor bu sefer. İnşallah bir şey yapmaz ya. Ne yapacak? Lan obsidyen nereden buldun? Oha. Hileci ya bu. Şuna bak, kaç tane obsidyeni var acaba? Ya oha, kaç tane obsidyeni var lan bu? Beş tane. Ya sapık ya ama evimi kapatıyor. Şunu bir öldüreyim mi yakarak? Hadi gel. Gel hadi gel.
Vurdum. Ne yapacak çok merak ediyorum. Suya daldı. Neyse ben şunları kırabildiğim kadar kırayım. Kız gelmedi. Geldi. <laughs> Geliyor. Ya mal bu çocuk harbiden. <laughs>
Oğlum bak biri bana vuruyor.
Sese bağlandım bu arada. Aa. Neyse çıkayım. Hadi görüşürüz. O saldı.
Gelsene bir sen.
Ben madendeyim ya.
Sen bir gel. Oğlum bak sen gel. Tam madenden çık gel.
Tamam. Tamam bekle geliyorum.
Ramazandayız. Kurban keseceğim.
Bekle bak birazdan geliyorum. Bir dakika bekle. Köyde inek kaldı mı?
Var.
Kalmış. Tam var mı?
Onları kurbanlı yapacağım.
Tamam.
Ramazan ayındayız.
Bekle geliyorum birazdan.
Ay Ramazan nereden çıktı?
Tamam bekle geliyorum iki dakika oraya.
Oğlum bak.
Ne oldu?
İneğin yanı boşa gitmez.
Ne alaka?
Bak ineğime vuruyorsan bir tonluk ha ona kaç T L dedim biliyor musun?
Ya ben nasıl vurayım oğlum ben? Ben madendeyim. Ben madendeyim. Ben madendeyim ya.
Ona kaç T L dedim biliyor musun?
Ben madendeyim.
Bok.
Ya iskelet falan sıkıdır. Ben madendeyim.
Oğlum sabahleyin iskelet neresin bak. Bu ineklerin birine zarar gelsin.
Ay ineği.
Ha, tamam.
Ne? <clears throat> Çıktım sesten bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz sütü aldım. İçeceğim şimdi, bunun yanına gideyim. O iki dakikamız kalmış. Kaçalım biraz uzakta içelim. Nerede bu? Şimdi uzakta tamam. Hemen süt içeyim, zırhlı giy. Gidelim bakalım yanına. Öldü. Yanarak öldü. Kesin lava düşmüştür bu. Neyse bir gideyim. Sese bağlanıyorum. Ha geldim, ne yap? Ne oldu? Çağırdın beni.
Gel hemen kayış bul.
Geldim. Kayış mı? Kayışı nereden bulayım oğlum ben?
E bulacaksın.
Ya vurma.
İneğin para, ineği ben getirdim, kayışı sen bulacaksın.
Bak buraya sıcak.
Oğlum ev yanıyor.
Oğlum kimin evi?
Bilmiyorum, bir tane ev yanıyor.
Ben benim sorun yok.
Ya ne sorun yok ya, gel şuraya. Evi söndürek. Gel.
Benim kovam yok, sen yakıyorsun ya beni.
Lan, ne alaka ya?
Sende var kova, çok var. Yani çok kova var.
Ya boş yapma ya.
Boş yapan sensin, gel şunu kes bir.
Ya dur ya, evi söndürüyorum. Ben itfaiyeyim bu köyde. Senin haberin yok mu? Bilmiyor musun?
Ha, kesin sen bu köyden değilsin.
Ya yok ya, ben bu...
Sen zengin bebesisin.
Ya sallama ya. Heh, koydum suya. Çıkamıyorum. Bu nasıl yer? Yanmış bitmiş köy ev.
Pilav var bu oyunda.
Ya ne alaka ya?
Etli pilav yapacağım.
Ya can. Harbiden delisin ya. Ya bu da sönmüyor ya.
Söndürme.
Ağaç yanıyor, orman yanıyor. Orman yanıyor, gel şuraya. Orman yanıyor, orman yanıyor. Ya sönsene oğlum ya. Bak ormanlarımız yanıyor. Aa ben de yanıyorum. Aa öleceğim. Cazır cuzur olduk.
Kay kayış bu.
Ya kayışına da sana da gel. Ormanı söndürelim, kayışı ben sana bulurum. Arkadaşlar kayışı game moddan. Neyse çaktırmayın. Ya neyse tam söndürdüm ormanı, şurası yansın. Daha yanmaz. Ya bu lav buradan nasıl dökülebilir? Toprak.
Hı, bana merdiven getir.
Merdiven mi?
Ama şey tırmanılan. Lan şöyle var ya stickle yapılan.
Tırmanma. Stick ne oğlum?
Bilmiyor mu çubuk?
Türkçe anlamdan kullanalım lütfen. Ne yapıyorsun lan? Ya ne yaptın oğlum buraya? Oğlum bu bana biraz küçük değil mi? Dur sana. Altı tane yeter mi?
Ver.
Ha, üç tane yaptım. Dur bir saniye.
Üç tane mi?
Nerede bu?
At.
Bekle bak.
Ya kendin niye yapmıyorsun şeyden? Yapmak bilmiyor musun?
Biliyorum o.
Atamıyorum ki. Ya.
Bir, bir blok altına koy. Ya da şurada kapıyı aç bak, ben bile açtım. Tamam, kapat kapıları. Kapıları kapat.
Kapattım.
Niye döküyorsun suyu?
Canım sıkıldı.
Kırılıyor ha bunlar.
Bana ne? Benim sorunum değil.
Oğlum dana kesiyor.
Kırıl, hani kırılıyordu ya, yalancı.
Ya bilmiyorum ki tam.
Bak kırılmıyor işte.
Dur dana kesiyor. Gel gel.
Bak kırılmıyor.
Gel buraya.
Geldim. Baltayla mı? Kemiklerini baltayla kıralım.
Tamam. Bir tane.
Dananın etini ben yiyorum bak elimde.
Bak onu pişirmek için körük yapıyorum.
Yap yap. Daha çok köri yaparsın. Elim kaydı. Tohumla vur. Öldüm öldüm öldüm.
<laughs> Öldüm diyorsun.
Ya.
Niye vuruyorsun? Canını doldurdum. Çiğ çiğ ekmek yiyoruz.
Ya mal çocuk ya. Bu ne ya? Bu ne oğlum?
Ne?
Obsidyen koymuş ya. Nasıl kıracağım ben şimdi onu?
Sen görünmezlikteydin.
Ne alaka? Ben madendeydim oğlum.
Kesin ya.
Evet. Ya kır şunu ya.
Kim vuruyordu bana?
Kıramıyorum. Elmas kazmam var senin.
Ya git yanına. Benim elmas kazmam yok.
Obsidyen nasıl buldu?
Şu demirci evine girdim.
Yalan söylüyorsun.
Yemin.
Ya. Sesten çıktım. Şuradan iki dakika arkadaşlar hemen game mode'a geçeceğim. Game mode.
Çektiniz mi?
Tamam yazalım hemen. Ya yazamıyorum. Ya yazı.
Git bana kömür getir.
Ya tam getiririm bekle. Kapının önüne obsidyen koymasaydın gelir hemen getirirdim.
Kıyışa, kıyış buldun mu sen?
Buldum buldum getiriyorum bekle. Kayış bir de kömür mü?
Evet.
Tamam evimde zaten bir stek kömürüm vardı.
Ne arıyor sende? Ha?
Ha kastım kasamaz mıyım sana ne?
Tamam hadi. Hadi.
Hatta o odun kömür.
Hadi kıyamam hadi.
Neyse tamam. Arkadaşlar hazır açmışken tamam geliyorum.
Yanlış yaz. Heh, oldu. Tamam. Gideyim şunun yanına. Sesten çıkmıştım zaten. Heh, geldim, ne oldu? Aa, buldum kömür, bekle.
Kömürümü ver. Ver.
Bir isteğini de atmam. Yarı, yarısını atarım, haberin olsun.
Koy körüye.
Al kayış. Bekle ben bir tane daha hayvan getireyim. Bir tane yetmez bize. Bir tonluk olsunlar. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel abi. Gel abi gel abi. Devam et. Böyle devam böyle devam bravo. Hadi. Al bunu. Ne var? Güzel. Gel buraya. Gel buraya. Gel abicim hadi gel. Gel. Kılıç koparttım.
Onu ben de bir yere koy.
Gel gel. Gel. Heh. Gel abim. Al buradalar.
Aferin. Hiç becermem.
Şey, ineği, ke, ineği kesmek için bıçağı keskinleştireyim mi?
Elmas kılıcımı sana vermem asla.
Hayır oğlum, bende var.
Çık çık.
Bende var, onunla yapacağım bak. Böyle bir tane kılıç var. Ee, kılıç değil hatta şey var, ne diyorlar ona? Bıçak ha, bıçak. Kömürle böyle yapıyorsun. Siyah oluyor böyle, simsiyah. Öyle bir öyle bir şey ki iki tek atıyor.
Bana rivayetimi anlatıyorsun.
Tek atıyor. Hayır lan, ne direkt ne alaka? Bak demir kılıcı hatta bak taş kılıç, taş, taş kılıç.
Göster, göster. Tamam göster, göster, göster.
Bak taş kılıç, taş kılıç kömürle böyle oluyor.
Oo çok güzelmiş. Abi bizi Minecraft'ı bilmiyoruz mu sanıyor?
Bak, hayır oğlum, kömürle böyle oluyor ya.
Oynuyoruz.
Niye vuruyorsun?
Ama Minecraft'ta böyle bir şey yok.
Var. Sen bilmiyor musun?
Oğlum biz senden daha iyi oynuyoruz.
Ya sen bilmiyorsun ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Var ya.
Öyle bir şey yok.
Var, sen bilmiyorsun. Oyunu bize öğretiyor arkadaşlar ya.
Öyle olsun.
Çıkıyorum ben sesten de.
Öyle olsun.
Çıktım. Çok iyi. Öl lan.
Ses, ses gel. Ha, bak.
Ha ne?
Gel.
Ya Kerem ne yapıyorsun ya yine ya?
Oğlum kurbanı da öyle kesiyorlar.
Tamam ben keseyim.
Tamam kes. Dur benim gözümün önünde kes lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Kesiyorum.
Dur öyle değil lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tamam hadi kestim. Öldü.
Oğlum gözümün önünde kesecektim.
Kestim. Görmedin mi?
Görmedim abi.
Bir tane daha bağla. Bir tane daha getir. Getir öbürünü getir. İkinciyi getir.
Nerede lan? Kır şuraya gelsin şu aşağı. Koptu mu? Kopmamış ya. Gel aşağı. Gel paşam. Ölecek inek, ne yapıyorsun ya?
Oğlum.
Ya ne yaptın?
Bu da kazmalı olsun. Tamam.
Kazmayla inek mi kesilir?
Sonuncuyu da götür.
Sen götür ya, bana ne?
Tamam. Götürüyorum. Ben bilmiyorum.
Etleri koyayım.
İneği ben keseceğim.
Tamam kes hadi. Güzel bir şey dedim. Kaç kalbim var? Kaç kalp? Kaç kalp?
Bir.
Yalancı. İki. Lan dur bir dur. Üç. Üçte öldüm.
Oğlum bak bize netherite kılıçla vuruyorsun. Bilmiyor sanıyorsun.
Yo bak sen anlamıyorsun. Bu taş kılıç. Kömürle böyle üstüne basıyorsun falan, sonra altınla falan sonra böyle oluyor.
Mal mısın sen? Sen mal mısın? Oyunu oynamadın hiç ya.
Ya oynadım, sen oynamamışsın asıl. Bak bilmiyorum, bilmiyorum.
Oğlum bak, bırak, bırak.
Bilmiyorum.
Vurma gerizekalı.
Tamam vurmuyorum. İneği rahat ettirelim son şeyinde, son gününde. Başka nerede var? Neyse ben iki dakika sesten çıkıyorum. Ya arkadaşlar ben buna troll çektim, çekecektim, adam geldi. Yok inekmiş, yok şeymiş. Kurban kesecekmişiz. Şuna bak ya adama. Neyse sese geri bağlanayım. Tam bağlandım. Ne oldu, ne yapıyorum şu an?
İttir şu ineği.
İttireyim dur.
Vur, normal elle vur.
Yok. Ben vurmam, ben senin gibi cani değilim.
Oğlum sen Müslümanları cani mi diyorsun?
Cani.
Müslümanlar inek kesmiyor mu sanıyorsun?
Cani. Sen, sen ama ineği şeyle kestin. Kazmayla. Kazma bak, kazma.
Şey yokken, kılıç yokken biz böyle keserdik eskiden.
Oğlum gelsene sen de inek. Ya bak.
Ama burada niye yatak var?
İnek son yolculuğunda rahat etsin diye. Getir şuraya.
Hmm, sen çok akıllısın.
Şuradan, şuradan.
Vur, vur.
Hayır, ineği yatağın üstüne düşürelim ki canı gitmesin. Anladın mı?
Tamam şimdi kes.
Ben mi?
Ay yok ben keseceğim.
Ha kesiyorum.
Aa, şeyi kes. Anam yatakları kır. Hem üstüne düştü.
Uyusaydık.
Ne?
Uyusaydık. Akşam oluyor. Neyse dur.
Bağladım, bu bende.
Akşam olmuyormuş.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahi.
Ben yapmadım. Ben yapmadım ya, sen vurdun.
Gerizekalı.
Ya, sesten çıktım. Çok uzağa gidince çıkıyor çünkü. Arkadaşlar. Ben bunu ne yapacağım bilmiyorum. Daha gideyim iki üç daha vurayım, keseyim şunu da. İçimin yağları erisin.
Hemen gel buraya.
Bak bütün etleri almış.
Aha.
Et koy.
Bağlandım.
Koy bölüşeceğiz.
Öldü ha.
Bölüşeceğiz. Bölüşeceğiz. Sen nasıl Müslümansın?
Ha koydum.
Daha paylaşmayı bilmiyor.
Oğlum görmedin mi koydum?
Paylaşmayı bilmiyor.
Oğlum etler orada. sekiz tane et var.
Paylaşmayı bilmiyor.
sekiz tane et var. Ya vurmasana.
Emin misin?
Dur bekle bak bekle. Bekle orada.
İneği ben kesecektim.
Bir tane daha getiririz. Zaten ineklerin hepsini ben getirdim.
<laughs> Yalan. Yalan. İlkini ben getirdim. Ben kesecektim, onu da sen, onu da sen kestin. Yaladın onu da.
Bekle lan. Bekle. Geliyorum oraya bekle. Allah. Yanlış yaptım.
Ne oldu ki?
Neyse. Boş ver.
Burada burada sadece iki tane et koymuşsun.
Senin yüzünden. Etler envanterimde kaldı. Gel lan hadi gel. P V P hadi gel.
E senin netherite kılıcın var.
Bana ne?
Öyle.
Senin de bir şeylerin var biliyoruz. Uy nasıl doçladım ama. Aha kaçı. Aa T N T'si var kaç. Hayır kaç. Yak yak. Kaç tane koydu? Bir tane tamam. Ya. Kaç. Ya kaç tane?
Senin evine de bu olacak bak.
Hayır hayır.
Canın evi var ya.
Kaç tane T N T'm var?
Çok var.
Hayır. Ya kurban yapılacak ki. Salak. Salak. Mal çocuk. Yak lan. Yak. Yak. İnşallah yüzünde patlar da ölürsün. Yak. Lan.
Salak.
Hayır. Geliyor. Evimi savunmalıyım. Gel bak adamca P V P atalım seninle.
Atıyoruz.
Kazananın evini patlatalım. Gel hadi. Bak ama adamca. Sen adamca.
İneği, ineği ben kesecektim, sen kestiğin için. Ya.
<laughs> Allah.
E ben koyacağım ki daha. Bak, buraya bir tane koydum.
<laughs> Ya hayır.
Buraya da bir tane koydum.
Ya.
Hangisini kurtaracaksın?
Dur.
Kurtarabilirsin.
Dur. Yapalım.
Canım var zaten.
P V P yapalım.
Öldürürsen.
P V P yapalım. P V P. Ya patlatmış.
Ay yeni mi geldin lan?
P V P yapalım gel. P V P gel. Gel. Sana P V P teklif ediyorum.
Şanslı küçük patlattın.
Sana sana P V P teklif ediyorum.
Neden patlattın? Kabul etmiyorum.
Adamsan. Adamsan gel benimle P V P yap.
Acaba neden? Acaba bir kere vursana, canım yok.
Salak.
Acaba neden netherite kılıcım var senin ama ben yine kesiyorum seni neden?
Korkak.
Yo.
Çünkü canım azdı benim az önce.
Ya tamam gel başlayalım.
Gel. Neredesin lan? Ha gördüm. Geliyor. Gel gel. Ha. Full damage yedi. Salak ya.
Sen salaksın burada.
Bak ölenin evini patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Hayır, T N T yok.
Var P V P atıyoruz.
Ama benim yok, bana ne?
Bana ne?
Tamam hadi bak sen.
Sen ne yapsın?
Tamam bak sen şey kullan. T N T kullan, ben de netherite kılıcımı kullanıyorum hadi. Ha canı azaldı. Ya çakman ne zaman kırılacak senin ya?
Daha yeni kullanmaya başladım.
Of. Aha ölecek vallahi, dur. Görmüyorum. Oha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Senin neyin var? Senin elmas kılıcın mı var?
Evet. Yeni mi gördün?
Gördüm ya zaten ben. Ya bu hile yapıyor ya. Elmas kılıcı.
Ya yalancı pislik.
Nereden bulmuş bu? Dur azıcık uzaklayayım. Azıcık mesafe koyayım arama şunla.
<laughs> Azıcık mesafe.
Azıcık. Sosyal bir patlat hadi oğlum, patlat. Patlat. Patlat ki. Ben ölmem burada. Ama boğularak öleceğim. Evi mi? Arkamda bu. Ya bak yakıyorsun bir de ya. Delireceğim. Her türlü şeyi yapıyor benim üstüme. <laughs> Ya bak yine bir T N T. Yak.
Kurbanlıktan etleri sen almadın, ben aldım.
Yo, bende var ki. Bak elimde. Tam sekiz tane. Yak onları. Yak hadi.
Yapıyorum değil mi şu anda?
Kaç tane T N T'si kaldı çok merak ediyorum. Kaç tane var lan söylesene.
Ben sana sayı vereyim.
Ver. Ver hadi korkak. Korkuyor.
Dokuz.
Ha, kırdım. Oğlum vuramıyorum. Arkama nasıl koyabilirsin? <laughs> Ya T N T.
Öldüm. Saymam. Hayırlı olsun.
Bana ne? Hayır.
Netherite kılıcı var.
Sen, sen T N T kullandın o kadar. Bana ne?
Netherite kılıcı var. Benim de olsa ben de yapardım.
Ağla. Bana ne? Ağlıyorsun. Ağlıyorsun sen şu an. Ya köyün içinden geçtin zaten.
Ben.
Evet, şimdi senin evini patlatacağız. Gel.
Tamam, atarım sana ederim. De kurbanlık danamıza bir şey olmasın bakalım.
Kurbanlık dana mı kaldı ya? Neyse. Neredesin? Gel evine.
Evimdeyim ben.
Tamam. Kesin evindesin. Ya evimi gel patlatırsan bak oyunu kapatırım direkt.
Yes, patlattım.
Ha, evet arkadaşlar, oyun bit e, video bu kadardı. Bölümümüz bitti. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.